Koş koş.
Ben arkadaşlar. On bir, on iki, on iki, on beş, yok.
Koş anneciğim koş.
On bir, on iki,
Aferin sana.
on bir,
Şimdi anneciğim ne yapmak istersin? Gel biraz tepelere çık istersen.
beş.
Esna gel tepeye çıkalım gel. Bu tepeye çık istersen.
Hayır, ben
Ne yapacaksın?
ben anne, anne ben uyudum.
Hadi çık bakalım.
Hayır.
Hadi bakalım tepelere çıkalım.
Ha, hadi sen.
Hadi çık bakalım. Çık çık. Peşindeyim hemen. Çık bakalım. Evet hadi anneciğim çık.
Kay. Ben yukarı çıkın.
Hadi bakalım Esna. Hadi çık kızım.
Annem, anne bak arkadaşlar geldi.
Evet arkadaş da gel.
Yok bir arkadaşlar geldi.
Esna şuradan babaya seslen bak. Baba orada duruyor bak.
Baba, ben buradayım.
Şuradan seslen bak. Buradan seslen babana.
Baba ben buradayım.
Çağır, duymadı seni, çağır.
Baba.
Çağır babayı.
Baba sen neredesin?
Çağır babayı, orada seslen.
Baba.
Bağır baba diye. Babayı çağır.
Baba.
Baba de.
Baba.
Çağır, duymuyor.
Baba.
Çağır babanı çağır. Tuvalet mi geliyor?
Baba.
Duy.
Baba. Baba. Baba.
Şaşkın ördek duymuyor ya. Yürü yürü, duymuyor seni. Koş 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 koş. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Git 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 hadi git.
Anne.
Tamam hadi yürü. Koş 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 koş. Hoppala. Anneciğim geliyorum. Esna oradan değil, buradan anneciğim.
Hayır burada.
Hayır buradan buradan.
Anne burada.
Oradan nereye gideceksin Esna?
Anne ben buraya gidiyorum.
Oradan nereden kayacaksın? Buradan kayman lazım yuvarlakta. Tamam git bakalım nereye gideceksin oradan. Ben nasıl geçeceğim oradan?
Sen orada git.
Hadi geç bakalım.
Ben böyle mi?
Geç bakalım. Hoppala git bakalım oradan.
Sen de gel.
Acaba ben nasıl geleceğim?
Ben öyle kalacağım.
Esna ya dur, videoyu durdurmam <laughs> lazım. Ah Esna, ah beni geçirdiğin yerlere bak anneciğim. Ben dev gibiyim. Buradan nasıl geçeceğim?
Ya sen bu yedi.
Tamam dur, durduruyorum. Kolay geçtim kız.
Sen bu. Sen bu yapı biraz.
Oo. Ah anneciğim, ah ben nereden geçiyorum böyle?
Ben buradan geçiyorum.
Geç bakalım. Dur bu sefer videoyu kapatmadan geçeyim.
Tamam, gel gel gel.
Hoppala geçtim ben de.
Ben buraya geçeyim.
Anneciğim buradan. Ha oradan, hayır buradan geçelim. Tuvalete mi geldi anneciğim?
Hayır, bu gelmedi.
Haydi bakalım. Olamaz. Kocaman bir kaydırağa geldik.
Tamam.
Hadi geç. Babaya seslensene.
Baba ben buradayım.
Kay bakalım. Nasıl kayacaksın? Esna babaya seslen orada. Esna ben kayamadım. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Ya korkuyorum. Ay Esna korkmadı, ben korkuyorum. Önümden çık, önümden çık, ben kayacağım. Geliyorum. Oo, korka korka. Çok korkunç bir şey.
Anne arkadaşlar.
Bak baban orada Esna.
Bye.
Esna babaya seslen. Bak babaya seslen, baba burada.
Ya baba.
Esna.
Baba.